İkinci azaydım. Mehmet Ali Elmacı inşaattan düştüğünden dolayı, kaza geçirdiğinden dolayı kaymakamımız bize muhtarlığı verdi. Biz de Allah'ın izniyle seçimlere kadar devam edeceğiz.
Peki böyle bir şey bekliyor muydun?
Beklemiyorduk.
Görev beklemiyordun.
Beklemiyorduk. Çünkü muhtarımız vardı. Memnunduk, çalışıyordu. Talihsizlikler oldu. Vallahi nasıl diyelim? Biri kazaya kurban etti. Bayan muhtarımız vardı. Ondan başladı talihsizlik. İlk muhtarımız istifa etti. Ondan sonraki muhtarımız dilekçe yazıldı, düşüldü cezasından dolayı.
Şanssızlık mıdır köyün üzerinde?
Vallahi şanssızlık diyelim.
Bu kadar muhtar değişimi köydeki e, hizmeti aksattı mı?
Tabii ister istemez aksattı. Allah'ın izniyle içme suyumuzu yapacağız. Barajımızı yaptırabilirsek büyüklerimizden rica edeceğiz, yaptıracağız. Bizim burada çiftçilik, çiftçiliğin uğraşıyor, seracılık var. Seracılığına geliştirebilirsek geliştirmeye çalışacağız.
Vallahi bir tane seçildi, bir iki ay, iki buçuk kadar durdu, istifa etti gitti. Bir iki o arada bir işi olan olmayan geldi gitti. Bir kadına verdiler. O da bir iki ay sonra, üç ay sonra bir olayda vefat etti. Ondan sonra bir başka arkadaşa verdiler. Mehmet Elmacı diyen birine. O da geçen de inşaattan düşmüş herhalde. Öyle diyorlar, bilmiyorum tam nasıl bir şey. Ondan sonra şimdi de kim bilmiyorum yani onu kime verdiler.
Daha önce daha önce
Başka. Daha hiç böyle bir şey olmadıydı evvelden. Hep seçilen adam sonuna kadar duruyordu muhtarı da şeyde.
yani bunca yaşına kadar böyle bir şey gördün mü?
Ben hiç daha böyle bir şeye rastlanmadım, bilmiyorum.
Şaşırdın mı sen?
E, tabii ya, bu şu köye bak, rezillik paçadan akıyor köyde. Hiçbir şey olmuyor.
İyiydi Allah var canım, adam iyiydi, görevini yapıp duruyordu ama Cenab-ı Allah'tan öyle bir düşme gelmiş, bir başına gelecek varmış, geldi. Bilmiyorum başka bir şey. İyiydi adam. Güzel bir çocuktu. Talihsizlik oldu. Hepsinin ucu öyle oldu. Ya bir kastı bir şey yok. Hiçbir kastı bir şey yok. Cenab-ı Allah'tan gelen bir şeyler oldu. Değişti.
Siz daha önce böyle hayatınızda görmüş müydünüz bu kadar?
Görmedik. Görmedik ama bu denk geldi. Ne bileyim, köyün şansından mı? Kendi başlarına gelecek bir şey öyle mi? Allah hayırlısını versin dedim ya, yine de Allah bir hayırlısıyla yine versin milletin başına bir muhtar. Hakikaten de şaşıracak bir şey oldu bu.
Ne diye ne iş yapan hangisiyse onlar dursun, ne ben bilmem ki.
Daha önce böyle bir şeyle karşılaştın mı bu kadar?
Karşı, karşılaşmadık. Karşılaşmadık.
Şaşkın mısınız?
Muhtarımızın biri zaten öldü. Biri yapamadı çıktı. Bu da düşmüş şimdiki de. Bilemeyiz. Hayırlısı gelsin.
Peki siz de şaşırdınız mı olaya?
E şaşırdık tabii canım, şaşırmamayız.
Yeni muhtarı tanıyor musunuz?
Tanırız. Köylümüz.
Yapabilir mi?
Yeni muhtar kim oldu şimdi?
Abdurrahman Yarmalı.
Ha, tanırız. Bilemem yapıp yapamayacağını. O da genç daha. Bilemeyiz. Yaparsa ondan biliriz onu. Ne yapacağını.
Yeni muhtarı tanıyor musunuz?
O şimdikini mi?
Evet.
Şimdikini Bayram Yarmalı dedin ama vallahi pek iş etmedim ben ya. Çıkaramadım onu ben ya. Zannedersem o da geçici gibi bir şey bu. O da iş yapmaz.